Poliüretan sprey köpük uygulaması. Erkan Mühendislik, Trabzon. Poliüretan sprey köpük uygulama alanları arasında çatılar, bodrumlar, cephe mantolaması, temel uygulamaları, teraslar, kat arası, tesisat, depo ve tanklar ve ahşap yapılar olmak üzere geniş bir uygulama yelpazesine sahiptir. Poliüretan sprey köpük, uygulama yüzeyine yüksek basınçlı sprey köpük makinesi vasıtasıyla püskürtülen sıvı poliüretan köpük malzemesinin kesintisiz kaplama yeteneği ile ısı köprülerinin tamamen yok edildiği birkaç saniye içerisinde kendi hacminin otuz kırk katı kadar şişerek poliüretan köpük halini alan çok düşük ısı iletimi değeri sayesinde dünyanın en iyi ısı yalıtım malzemesidir. Poliüretan sprey köpük izolasyonu bugün mevcut en gelişmiş, en çok enerji tasarrufu sağlayan yalıtım malzemesidir. Peki neden poliüretan sprey köpük? Isı yalıtım malzemeleri arasında ısı iletim değeri en düşük olan malzemedir. yüzde yüze yakın kapalı hücre yapısı ile yekpare olarak uygulanabilir. Ulaşılması zor alanlara rahatlıkla uygulanabilir. Hafif ve ek yeri yoktur. yüzde yüz her türlü yüzeye yapışma özelliği ile tüm yüzeyleri korur. Isı yalıtımının yanında yüzeysel yıpranmaları engeller. Antibakteriyel özelliğe sahiptir. Bakteri ve haşere barındırmaz. Dayanıklı ve uzun ömürlüdür. Çürümez, kokmaz. Kimyasallara karşı dayanıklıdır. Elektriğe karşı dirençlidir. Difüzyon direnci vardır. Binalar nefes alabilir. Rutubete karşı oldukça etkilidir. yüzde kırk ila yüzde altmış aralığında ısı tasarrufu sağlar. Hem işçilikten hem nakliyeden de tasarruf sağlamaktadır. Öncelikli hizmet sahamız Doğu Karadeniz bölgesi olup mobil izolasyon aracımızla Türkiye'nin her noktasına hizmet vermekteyiz. Erkan Mühendislik, Trabzon.
Öncelikli hizmet sahamız Doğu Karadeniz bölgesi olup mobil izolasyon aracımızla Türkiye'nin her noktasına hizmet vermekteyiz. Erkan Mühendislik, Trabzon.
Erkan Mühendisliğe Facebook ve Instagram hesapları üzerinden ulaşabilirsiniz.